Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Arapça, Türkçe hadis okumaları dersimize tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde yeni bir hadis-i şerifi ele alacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü şöyle buyurmaktadır. Aynâni lâ temessuhumâ ennâr. Aynun beket min haşyetillâhi ve aynun bâtet tahrusu fî sebilillah. Sadaka Resulullah. Hadis-i şerifimizin kelime kelime anlamını vermeden önce öncelikle Türkçe metnine bir göz atalım. İki göz vardır ki cehennem ateşi onlara dokunmaz. Allah korkusundan ağlayan göz, bir de gecesini Allah yolunda nöbet tutarak geçiren göz. Kaynağımız burada belirtilmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi kelime kelime, sözcüğü sözcüğüne bir tercüme cihetine gidelim. İlk sözcüğümüze baktığımız zaman aynani. Arapçada aynun göz demektir. Aynani dediğimiz zaman iki göz kastedilmektedir. Evet, aynani ne olmuş bu iki göze? La temessuhuma. Messe yamussu dokunmak demektir. La temessuhuma, o ikisine, huma'dan kastımız ikisi, iki göz kastedilmektedir. Bu iki göze dokunmaz. Peki ney dokunmaz? En-nâru. Nar kelime anlamıyla ateştir. Kur'an-ı Kerim'de geçen ifadelerine göre azâben nar şeklinde geçiyor. Cehennem de kastedilmektedir. Dolayısıyla hadis-i şerifteki anlamı iki göz vardır ki cehennem ateşi onlara dokunmaz şeklinde birinci kısmı tamamlıyoruz ve iki nokta üst üsteden sonra o iki gözü tanımlayacağız. Aynani la temessuhuma nar. İki göz vardır ki cehennem onlara dokunmaz. Birincisi, bakalım hadisin yeni kısmı. Aynun bir göz. Hangi göz bu? Beket. Neden beke demedi? Arapçası e, gramer yapısını, e, gramer, gramatik yapı bakımından Arapçası ileri düzeyde olan arkadaşlarımız bilirler. Beke dediğimiz zaman aynunu müzekker olarak algılarız. Ama burada beket dediğine göre sonra müenneslik t'si almış, çekimlenmiş. Aynun sözcüğünün müennes olduğunu anlıyoruz. Zira vücudumuzdaki çift organlar müennes kabul edilmektedir. Aynun da bunlardan bir tanesidir. O zaman ağlayan göz diyoruz. Peki neden dolayı ağlayan göz? Min haşyetillah. Haşye huşu demektir. Allah korkusu kastedilmektedir. Allah'tan tabi korkmaktan ziyade Allah'ın rızasını kazanma arzusuyla hata yapma korkusudur. Dolayısıyla aynun beket min haşyetillah, Allah korkusundan ağlayan göz birinci e, anlatılan, kastedilen birinci gözdür.
E, ikincisine baktığımız zaman yine aynun diye devam ediyoruz. Ve aynun yine bir göz. Neden dolayı e, cehennem ateşinden muhafaza olmuş, korunmuş olan göz? Bâtet tahrusu fî sebilillah. Bir gecesini Allah yolunda nöbet geçirerek, nöbet tutarak geçiren gözdür. Bâte fiili geceleme, sabahlama anlamındadır. Bâtet sabahlamış. Tahrus, haris ev haris koruma demektir ya da buna nöbetçi de diyebiliriz. Harase fiili e, nöbet tutma anlamındadır. Bâtet tahrusu nöbet tutarak sabahlamış olan göz. Peki nerede? Fi sebilillahi. Bakınız hadis metninin birinci kısmında min haşyetillahi, Allah korkusundan ağlayan göz. Fi sebilillahi, Allah yolunda nöbet tutan göz kastedilmiştir. Aslında burada ümmeti Muhammed'in, Müslümanların e, refah içerisinde, güven içerisinde, huzur içerisinde yaşamaları için nöbet tutan göz kastedilmektedir. Bununla ilgili elimde bir yazı var. Kısaca onu sizlere aktarmak isterim. Vatan müdafasından burada maksat sadece sahip olunan toprakları korumak değil. Bundaki asıl gaye o topraklar üzerinde yaşayan insanların dinini, canını, malını, ırz ve namusunu korumak ve milletin fertlerini hürriyet içerisinde yaşatmaktır. Tabii ki bu da bir vatan coğrafyası üzerinde mümkün olacağından bu gaye vatan müdafası olarak ifade edilmiştir. Onun için bir kimse askerlik vazifesi yaparken vazife başında ölürse o şehit olarak Rabbine kavuşur. Şehidin amel defteri kapanmaz ve o dünyada işlediği güzel ve hayırlı işlerin sevabı da kıyamete kadar devam eder şeklinde bir elimde yazı vardı, onu sizlere aktarmak istedim. Dolayısıyla hadis metninden anladığımız sevgili arkadaşlar, Yüce Mevla'nın özellikle cehennem ateşine karşı muhafaza ettiği iki gözden bahsettik. Hadis metnini tekrar okuyalım ve Türkçe anlamını vererek dersi sonlandıralım. Aynani la temessuhuma en-nar. İki göz vardır ki cehennem ateşi onlara dokunmaz. Aynun beket min haşyetillah. Allah korkusundan ağlayan göz. Ve aynun batet tahrusu fi sebilillah. Bir de gecesini Allah yolunda nöbet tutarak geçiren göz diyoruz. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâl. Allah'ın Resulü şüphesiz doğruyu söylemiştir. Değerli arkadaşlarım, iştirakiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki hadis okumaları dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselame ve fi emanillah.